Şu anda gölün ortasında mahsur kaldık.
Tekne
Bizim teknemiz bizim teknemiz istop etti.
Ama biz beraber çekerek götürüyoruz.
Yan tekne yardıma geldi. Evet, şu anda iki tekneyi
Abi elinize ayağınıza
iki tekneyi tek motor götürmeye çalışıyor. Evet, şu anda yedek motorla yedek motorla. Enes Kaptan ne oldu Enes Kaptan? Ne oldu?
Ardahanlı.
Arızalandı. Evet, kaptanın adı nedir? Bizi götüren Mehmet Kaptan.
Mehmet.
Mehmet Kaptan'ın yardımıyla şu anda, evet, gördüğünüz gibi gölün tam ortasında motor istop etti. Arıza yaptı ve biz şu anda yedek yedek tekneyle yolumuza devam ediyoruz.
Ahmet abi neredesin?
Şu an
Abi benim şey koptu ya.
Hocam, o, o, hocam gölün
Motorun ip koptu da bırakamıyorum.
teknemiz bozuldu, gölün ortasında kaldık.
ortasında kaldık. <laughs>
Diğer kaptan imdadımıza yetişti
Kayıp motor ya.
Evet.
Kayıp motor ip koptu ya, bırakamıyorum.
ve tek motor tekneyi götürüyor.
Ya gelebilen imkanı var mı buraya?
Aha, o motor da, o tekne de bizi bıraktı gitti.
Yani daha geldi imkanı yok mu?
Gene evet, o tekne de bizi bıraktı gitti.
Abi geldi imkanı yok.
Şu anda gölün ortasında kaldık.
Tamam abi, o zaman iki saat daha gelsen bekleyeyim abi. Tamam abi.
Enes Kaptan, ne yapıyoruz şimdi?
Abi çıkıyoruz.
Tekrar geri...
Tekrar tutacağız, geri çıkacağız.
Evet. Ha, o motor, tekne tekrar geri mi gelecek?
Evet abi.
Bizi tekrar kurtarmak için mi gelecek o?
Aynen.
E niye gitti tekrar geliyor?
Neden ayrıldı bizden?
Çok yakınlaştı abi de üstünüzdeki teller kırılmasın diye. O yüzden bıraktık.
Ha, evet. Tamam.
Şu an bir kurt gemi kurtarma operasyonundayız.
Evet, evet şu anda şu anda
<laughs> Mahsur kalan bizim tekne
Kötü reklam olur.
he?
ve diğer ve diğer tekne bizi kurtarmak için
Bunu paylaşmayın.
<laughs>
geliyor.
Bunu paylaşmayın abi, kötü reklam olur bu.
Ama kötü reklam yok yani sonuçta hayatın.
Kötü reklam olmaz ya. Ne olacak? Olan şeyler bu ya.
Yok ya, normal arıza bu.
Ne olacak ki yani?
Senin elinde olan bir şey değil ki.
Olsun ya.
Tabii canım, arıza bu. Senin elinde olan bir şey değil bu nihayetinde.
Bizi kurtarmak için gelen diğer teknenin çabası takdire değer.
Kötü olacak bir şey değil. Bizi, bizim için de bizim için de bir anı oldu değil mi hocam?
Tabii ki.
Evet.
<laughs> Vallahi.
Hep Ahmet abinin yüzünden oluyor.
Ahmet abi sen habire çekiyor musun? Ne yapıyorsun anlamadım.
Evet, habire çekiyorum abim ben. Vallahi tekneyi istop etmesini, arıza yapmasını, öbür teknenin gelmesini hepsini çekiyorum.
Ve gölün ortasında kaldığımıza kimse inanmazdı.
<laughs> Evet, görüşlerinizi alalım beyler.
<laughs> Kaldık yani.
Abi çok güzel buldu gölün ortasında kalmak.
<laughs> Şendur sen abicim ne diyorsun?
Beni çekme.
Enes Kaptan nazar değiyor.
Engin Bey, Engin Bey şu anda neredeyiz?
Kamerayı abi.
Gölün tam göbeğinde.
<laughs> Mahsur kaldık.
Mahsur.
Neyse tabii.
Şimdi gemi kurtarma operasyonunu çekmeliyiz. Bu çok orijinal bir şey olacak.
Evet şu anda, evet şu anda gemi,
Diğer tekne geliyor.
Evet şimdi kurtarma
Kesinlikle.
evet.
arkadan mı kalktıracak mı?
Abi elinizi ayağınızı takip edin.
Oturun.
Anlayın abi.
Evet.
Ben tutacağım şimdi onu.
Şu anda, evet şu anda öbür tekneyle gazeteci arkadaşlar bizi de tekrar fotoğraflıyorlar.
Hasan, bu İHA için de iyi bir haber değil mi?
Abi gölün ortasında siz ne yapıyorsunuz burada?
Gölün ortasında kaldık biz.
Aracımız bozuldu, kaldık.
Siz, siz de kalmışsınız herhalde.
Aracımız bozuldu.
<laughs> Evet. Evet, şimdi Mehmet Kaptan ne yapıyor?
Yan yana dursun, yan yana.
Yan yana dursun. Evet, Enes Kaptan ve Mehmet Kaptan bizi gölün ortasından sahile çıkaracak.
Gel Melek, Melek. Sen buraya gel.
Tamam abi.
Şimdi bir kurtarma operasyonu.
Evet, şu anda bir kurtarma operasyonuna başlıyoruz.
Sen bırak abi, ben tutuyorum, sen bırak.
Şurayı alacağım ben. Sen biraz ilerlet.
O zaman tut abi.
İlerlet biraz.
Evet, şu anda öbür tekne yanaştı. Mehmet Usta motoru çalıştırdı. Evet.
İki tekne, tek motorla ilerliyoruz.
Evet.
Kardeş kardeş.
Teknelerde yürek olmadığı için.
<laughs> Evet, şu anda gidiyoruz değil mi? Evet, şu anda gidiyoruz.
İlk teknede yolculuk.
Evet, şu anda ikinci bir teknenin yardımıyla gölün ortasından çıkmaya çalışıyoruz.
Ortasında kaldık. Diğer tekne gelip bizi kurtardı şu an. Tek motorla gidiyoruz.
Tam rafting oldu tam.
Mustafa çeksene Mustafa.
Çek anam çek. <laughs> Yolda kaldım çocuklar.
Alın haber devam
Bırak al bırak.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Karaya çıkıyoruz şimdi.
Ne varsa Baytar'da var.
Haberciler haberi kaçırdınız.
Evet. İyi, hadi geçmiş olsun Enes Usta.
Abi ön tarafa geçebilir miyim?
Tabii.
Geçmiş olsun.
Sağ salim kıyıya doğru ulaştık.
Sağ salim kıyıya doğru ulaşıyoruz.
Haberciler haberi kaçırdınız.
Ama Ünal abi bir şey yapman lazım senin de.
Bülent. Nerede? Bülent haberi kaçırdınız ya.
Benim.